Herkese merhabalar. Bugün çok değerli meslektaşım olan Fen Bilimleri öğretmeni Fulya öğretmenimin okuyup derlemiş olduğu bir yazıyı paylaşmak istiyorum. Şöyle başlamış Fulya öğretmenimiz. Bir hayat, bir bilim. 1856 yılının yazında sonradan hepimizin Hırvatistan olarak bileceği Avusturya İmparatorluğu topraklarında küçük sevimli bir kasabada güzel mi güzel bir erkek bebek dünyaya gelmiş. Babası Ortodoks rahibi olan bu bebeğin annesi ise herhangi bir eğitim almamış. Eğitim almamasına rağmen sonradan oğluna da kazandıracağı mekanik aletler yapabilme becerisine sahipmiş. 3 kız kardeşi ve bir erkek kardeşi olan bu güzel bebek ailesiyle mütevazi ve güzel bir hayat sürmüş. Ancak 5 yaşındayken çok sevdiği abisi attan düşerek yaşamını yitirmiş. Bu olay onu çok derinden etkilemiş. Yıllar sonra unutamadığınız bir olay var mı sorusunu anlatacağı anı tam da buymuş. İlkokulu doğup büyüdüğü yerde okusa da babasının mesleğinden dolayı ortaokul ve liseyi farklı yerlerde okuyan bizim akıllı gencimiz, babasının rahip olma ısrarlarının aksine lisede tanıştığı fizik profesörü sayesinde fizikteki elektrik konularına o kadar çok ilgi duymuş ki bu ilgisi ve araştırma isteği 4 yıllık eğitimini 3 yılda tamamlamasını sağlamış. Liseden mezun olunca doğup büyüdüğü yere gelmiş. Fakat yakalandığı kolera hastalığından dolayı defalarca ölüm tehlikesi atlatmıştır. Hastalığı yenip Avusturya Politeknik Okulu'na girdiği ilk yılında alması gerekenin neredeyse 2 katı ders alıp en yüksek notlarla sınavlarını geçmiş. Fakat bu başarı hiç de kolay hak edilmemiş. Bizim başarılı gencimiz bu başarısını pazar günleri ve tatiller dışında sürekli, mütemadiyen ısrarla çalışmasına borçluymuş. Üniversitedeki ikinci yılında babası vefat edince babasının odasının içindeki mektuplar olan bir kutu bulmuş. Merakına yenik düşmüş ve kutuyu açmış. Mektuplardan biri kendi hocası olan profesörden gelmiş.
Mektupta kendisinin okuldan alınmadığı sürece çok fazla çalışmaktan dolayı sağlığının bozulacağı konusunda uyarılar yer alıyormuş. Bu uyarılar zaten babasını yeni kaybetmiş olan gencimizin canını iyiden iyiye sıkmış ve moralini bozmuş. Dolayısıyla ikinci bursunu, üçüncü yılında da devletten aldığı maddi desteği tamamen kaybetmiş. Böylelikle bizim dahi genç hiçbir zaman üniversiteden mezun olamamış. Okulu bıraktığı gerçeğini ailesinden gizlemek istediği için şehir değişikliği yapmış ve önce büyük bir sınıfta öğretmenlik yaparak sonra Budapeşte Telefon Borsası adında bir telgraf şirketinde çalışmaya başlamış. Burada birçok teknolojik aleti ve hiç patentlenmemiş veya halka açıklanmamış bir elektrik yükselticisi geliştirmiş. Bizim genç mucit daha sonra şehir genelinde aydınlatma sisteminin kurulmasından sorumlu Edison Elektrik Şirketi'nde çalışmaya başlamış. Orada elektrik mühendisliği alanında birçok deneyim kazanarak kısa süre sonra dinamo motorları ve motorlarının gelişmiş versiyonlarını tasarlayıp inşa etmiş. Burada kendisine verilen projelerden biri ark lambalı bir sokak aydınlatma sistemi geliştirmekmiş. Ark aydınlatması en popüler sokak aydınlatması türü olmasına rağmen yüksek voltaj gerektiriyormuş ve Edison'ın düşük voltajlı akkor sistemi ile tamamen uyumsuzmuş. Mucidimiz bu proje üzerine çalıştığı sırada nedendir bilinmez Edison Elektrik Şirketi'nden ayrılmış. Edison firmasından ayrıldıktan kısa bir süre sonra Edison da geliştirdiği ark aydınlatma sistemini patentlemek için çalışmaya başlamış. Bu sırada elektrik şirketi kurarak ancak yatırımcıların desteğini alamadığı için genç mucidimiz parasız kalmış. Motivasyonunu bozmayarak şirketi tekrar kurmuş ve yine elektrik alanında farklı icatlar ortaya çıkarmış. Alternatif akım, kablosuz aydınlatma ve kendi adını taşıyan bobin gibi. Ayrıca kablosuz iletişimin öncüsü ve uzaya ses dalgaları göndererek bunları kaydedilmesini de sağlamış. Bunun gibi daha birçok icadına patent alan mucidimiz ileride ilk insan yapımı şimşeği oluşturacakmış.
Yaşamı boyunca daha fazla soruya cevap aramak için bütün çalışmalarını var gücüyle devam etmiş. Ta ki parası bitene kadar. Ama bu bile onun içindeki merak, öğrenme ve çalışma duygusunu durduramamış. İcatlarla dolu bir yaşam süren bu mucit 1943 yılında 86 yaşında kalp yetmezliğinden hayatını kaybetmiş. 150 yaşına kadar yaşayacağına inanan ve 100 yaşından sonra hayatını kaleme alma planları yapan ancak bunlar sadece hayallerde kalan bu büyük dahinin adı Nikola Tesla'ymış. Hepinize Fulya öğretmenimizden ve benden bir hayat, bir bilim dolu anlar.